Abbasiler yedi yüz elli yıllarında ve bin iki yüz elli sekiz yıllarını kapsar. Ebu'l Abbas Abdullah devri, Ebu Müslim Horasani, Emevilerin son halifesi olan Mervani'yi öldürerek Abbasi Devleti'ni kuruyor. Başkentini Şam'dan Bağdat'a taşıyor. Ve hatta e, Emeviler hatırlıyorsunuz Mevali politikasını savunuyordu ve onu uyguluyordu değil mi? Mevali politikası neydi? Arap olmayanlar köledir deyip ırkçılık yapıyordu. Abbasi Devleti dedi ki hayır, ben bu politikayı uygulamıyorum. Hoşgörü politikasını uyguluyorum dedi. Talas Savaşı yedi yüz elli bir yılında Abbasi Devleti ile Çinliler arasında olmuştur ve Abbasi Devleti e, kazanmıştır. Türkler bu savaşta e, Türkler bu savaşta kağıt ve batmayı öğrenmiş, Çinlileri Orta Asya'ya girmesini engellemiştir. Ve arkadaşlar bu savaşta Abbasiler e, Abbasilere yardım etmek için Karluk Türkleri koştur koştur e, Abbasi Devleti'ne yardım ederek e, bu savaşı kazandı. Gördüğünüz gibi Mevali politikasındayken Türkler Mevali politikasını kabul etmiyordu değil mi? Ama Abbasi Devleti hoşgörü politikasını uyguladığı için e, Türkler koşarak Abbasi Devleti'ne yardım etmiştir. Bu da hoşgörü politikasının işe yaradığını gösterir. Evet, biz Türkler arkadaşlar bu savaşta Talas Savaşı ile kağıt ve batmayı öğrendik ve ezeli düşmanımız olan Çinlileri Orta Asya'ya girmesini engelledik. Ebu Cafer el-Mansur devrinde ise vezirlik makamı oluşturulmuş, mühtesiplik e, makamı da oluşturulmuş. Mühtesiplik nedir? Çarşı pazar sorumlusudur. Yani bugünkü zabıta gibi düşünün arkadaşlar. Evet, bundan sonra üç tane devir var. üç tane devri işliyoruz. Evet, Harun Reşit devrine baktığımız zaman e, en parlak dönemini yaşamışlar. İstanbul'u kuşatmışlar, alamamışlar ve Abbasi Devleti, Devleti Endülüs Emevilerine karşı Franklara elçilik vermişlerdir. Elçilik, e, elçilik temsilcisi bulundurmalarına izin vermişlerdir. Yani bu da çıkar söz konusu olduğu zaman e, ittifak yapabildiklerini gösteriyor arkadaşlar. Şimdi geldik Memun dönemine. Memun devrine baktığım zaman akıl daha çok ön planda ve Mütezile mezhebi vardır. Mütezile mezhebi ne demek? Yani özgür düşünce yapının olması demek. Hatta eski Yunan eserlerini, Helenistik eserleri Arapçaya çevrilmiştir. Bu da bilimsel Çalışmaların yapıldığını ve kültürel etkileşimin oldu, yaşandığının kanıtıdır. İslam, İslam Rönesansı yaşanmıştır. Beytül, Bağdat'ta Beytül Hükme Medresesi kurulmuştur. Ve Mutasım döneminde ise Türkler askeri konuda ve yönetimde söz sahibi olmuştur. Avasım şehirleri kurulmuştur. Samarra e, şehirleri kurulmuş ve valilere çok geniş yetkiler, yetkiler verildiği için Tefaifi Mülük devletçikleri ortaya çıkmıştır. Samarra e, ne demektir diye sorarsanız Samarra ordugah, ordugah şehri demektir. Devleti'nin yıkılışına baktığımız zaman Abbasi Devleti valilere çok geniş yetkiler vermiş, vermişti ve bu valiler o geniş yetkileri kullanarak kendi küçük devletçiklerini kurmuşlardı. Kendi küçük devletçiklerinin adını da e, Tavaifi Mülük Devleti devletçikleri adını vermişlerdi. Bu da Abbasi Devleti'nin yıkılmasına etki etmişti. Siyasi bütünlük, siyasi bütünlük bozulmuştur. Ve Şii Müvehhioğulları Abbasi Devleti'ni tam dokuz yüz kırk beş yılından başlayıp bin elli beş yılına kadar hakimiyeti altında yaşıyor Abbasi Devleti. Abbasi Devleti de gidip Tuğrul Bey'den kendisini kurtarmasını istiyor. Tuğrul Bey gelip Abbasi Devleti'ni kurtarıyor ama onu hakimiyeti altına alıyor ve üç yıl siyasi hakimiyeti altında yaşıyorlar. Ama başkent şehrine karışmıyor. E, sadece siyasi yetkilerini alıyor. Halifelik yetkisi de, halifelik yetkisini devam ettirmiş. Sonra e, bin iki yüz elli sekiz yılında İlhanlı hükümdarı Hülagü e, Han gelip e, Abbasi Devleti'ni talan ettikten sonra Musta, Mustasır o dönemin son Abbasi Devleti'nin son halifesiydi. Ve İlhanlı hükümdarından kaçan son o şey son halife de gidiyor Memlüklere, Memlüklere sığınıyor ve bin beş yüz on dört yılına kadar Memlüklerin hakimiyeti altında kalıyor e, halife. Daha sonra da zaten Yavuz Sultan Selim döneminde de halifelik Osmanlı Devleti'ne geçecek.
Evet, Abbasi Devleti'nin yıkılması bu şekilde oluyor. Evet arkadaşlar, Endülüs Emevi Devleti'ne hemen bakıyoruz. Emevi soyundan gelen Abdurrahman İspanya'da kuru, Abdurrahman tarafından İspanya'da kurulmuştur. Kurtuba en önemli başkentidir. Kendini, kendi halifelerini seçmiştir. Böylece üç halife seçmiş, üç halife olmuş oldu. Mısır Şii Fatimilerin de halifesi vardı. Bir de Abbasilerin halifesi vardı. Etti sana üç halife. Siyasi birliğin olmadığını gösteriyor ve İslam uygarlığını Avrupa'ya taşımıştır. Ve Kurtuba Camisi ve Medine-tü Zehra Medresesi en önemli eserleridir. Diğer Beni Ahmer Devleti'ne baktığımız zaman İspanya'da İslam beyliklerini bir araya getirerek Muhammed bin Beni Ahmer tarafından kurulmuştur bu devlet. Gırnata başkentidir. Bıraktığı en önemli eserler Elhamra Sarayı'dır. Vizigotlar tarafından son verilmiştir. Böylelikle beşinci ünitemiz sona ermiştir. Bir sonraki ünitede görüşmek üzere. Hoşçakalın.